Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün cihazlarda nasıl e, yer açılır onu göstereceğim. Play Store'a giriyoruz. Ee, ben önceden video denemesi için yapmıştım. Nox Cleaner yazıyoruz. Ben yazayım telefondan. Nox Cleaner, Cleaner yani. Buna tıklıyoruz. Buradan buna tıklıyoruz ve yükle diyoruz. Kabul et. Arkadaşlar, yüklenene kadar ben ne zaman video atacağım, ne zaman video atmayacağım onu söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar bugün pazartesi. Ee, ama benim yanlış gösterdim. Ee, bugün pazartesi aslında ama benimki geride. Neyse. Konumuz o değil. Ben iki günde bir mesela e, bugün attım. Salı, çarşamba atmayacağım. Perşembe, ay, çarşamba atacağım. Yok. Salı, çarşamba atmayacağım. Perşembe atacağım. Heh. Böyle oldu. Hafta sonu, hafta içi böyle hafta sonu ya da yok. Ee, pazartesi günü attım, salı günü attım. Çarşamba. Ha, böyle daha iyi, böyle daha iyi. Aynen. Böyle yapalım. Ama bazen video atmayabilirim ama o da sağlık olsun. Ee, hafta sonu her gün atacağım. Zaten üç üç dediğim cuma var. Ee, böyle yol düşünüyorum. Burada telefon, telefon güçlendirici, temizleyici, RAM boşalt ve telefonu temizle falan. Ama bu tabletlerde de olur. Ee, bu daha iyi. Heh. Yüklendim. Böyle dikeltiyorum. Çünkü öyle oluyor yani. Heh. Hadi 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 hadi. <coughs> Pardon. Hadi ya, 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 hadi ya. Of, iki saat seni bekleyeceğiz, hadi be. Yo, bu ne ya? Hadi. Heh. Temiz bir telefon için diyor ama bu tabletlerde de olur dediğim gibi. Ben şu anda tabletteyim. Temizleme arıyoruz. Ee, böyle terabayt şu anda megabayta geçti. Böyle bayağı bir Ee, mesela üç yüz elli megabayt buldu. Mesela tüm çöp temizleme iki yüz elli megabayt yazıyor, ona tıklıyoruz. Hepsini siliyor ve yeriniz açılıyor. Bunun özellikleri de var. Ee, bunu böyle geri gelelim. Virüs temizleme var. Bu biraz uzun sürüyor. Virüs var mı yok mu onu tarıyor. Ee, buradan telefon hızlandırma var. Orayı siz yaparsınız ben de ya. Ha. Bir dakika, ben de bir bakayım bakayım. Hı. Ya yok ya. Böyle uygulama kilidi var. Bu e, mesela bunlar da açık kalmış. Mesela e, Dream League, bunu tıklıyoruz. Bunu şifrelendi diyor. Bunu şifrelendi diye tıklıyoruz alttan. Buradan şifreyi seçiyoruz. Mesela böyle attım ben bir şey. Ay yanlış yaptım. Tekrar attım. Ee, uğurlu sayı. Benim uğurlu sayım. Bilmem. üç. Ha, bu buna basarak kilidini açabilirsiniz. Mesela ben böyle kilitleyebiliyorum istekten ama kilitlemeyeceğim. Gerek duymuyorum. Mesela hemen girelim Dream League Soccer'a. Ee, öyle. Hemen. Ve evet. Buradan lütfen bir şifre hareketi girin diyor. Ben giriyorum. Ay pardon. Ben giriyorum. Eminim diyor. Sonra tekrar tıkladığımda tekrar açılır. Ee, şifresi, şifrenizi unuttuğunuzda Nox Cleaner'ı silin, tekrar yükleyin. O zaman gider. Öbür özelliklerine de geçelim hemen. Ee, hadi. Ay yanlış yaptım ya. Size yapayım derken. Ee, dur bunun kilidini kaldırayım da. Heh. Ee, şimdi işlemci soğutucu var. Bunu böyle işlemcinizi soğutuyor yani çok ısındığında. Pil koruyucu, bunu bilmiyorum. Farklı özellikler, buradan uygulama kilidi var. Biliyorsunuz biz buna baktık. Buna baktık. Oyun hızlandırma var. Ha, otomatik temiz, bunlar paralı diye biliyorum bu. Değil mi? Değil mi? Aynen bak.
Aynen. Paralı ya. Bunları paranız varsa ellersiniz. Çok takmayın oralara. Ee, bildirim çubuğu temiz oynuyoruz. Bunları biliyoruz. Ee, şunu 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 bilmiyorum. Bunu bakalım bir. Oyun ekle diyor. Hemen oyunlarımı ekleyeyim. E, tabi çıkarsa. Alo, ha. Şunu. Şunu, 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 şunu. Bu kadar. Bunlara eminim diyorum. Ee, bakalım. Bunu da tıklayayım mı? Heh. Evet, keyfini çıkarmadan yardımcı olmak istiyorsanız. Şimdi başladı. Buradan bildirim. Bakayım. Tamam. Heh. Ay yanlışlıkla çıktım ya. Özür dilerim. Heh. Tamam. Tekrar yapsın bu. Hmm. Düşük performans. Bilmiyorum. Buraya da geçelim. Neyse. Böyle özellikler var. En kullanacağınız şey bu temizleme. Buna tıklayarak temizleyebilirsin. Temizleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ne? Ya çık. Ben sonra hallederim. Ee, bu, böyle tarz videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ya da ne çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.